Ve şundan utanıyorum. Ya biz de bir Anadolu'yuz değil mi? Fatih var. Asya'dan gelmişiz. Binlerce ırkla karışmışız. Ermenilerle, Rumlarla en çok evlenen biziz. Araplarla böyle yüksek kültürlerin içinden geliyoruz. Ya artık 2013 yılında bizim toprağımızın bir insanı ya böyle bir mert bir insan olmayacak mı ya? Şöyle Mehmet Akif gibi mesela. En güzel ismi Mehmet Akif. Hadi Mehmet Akif gibi de olamaz. Halis, saf diyelim. Siyasidir çünkü. Çok işlere girmiş çıkmıştır. Üzülüyorum. Türkiye böyle bir evlat yetiştiremedi mi? Ya yetiştiremedim ya. Benim illa da benim aynı görüşte olması gerekmez. Çıksın ve şu halka kendisine %50 oy vermiş iki dönem bu halka dürüstçe bir şey söylesin. Namusluca, harbice. Bir tek cümle bekliyorum. Bakın 500 milyar borcu da unuturum. Suriye Savaşı'nı da unuturum. Ama ikisini de yapmıyor. Ne yapıyor? Hala tezgahı ve fırıldağa döndürüyor.